Arkadaşlar, Çinlilerin istilasına uğradık. Acayip bir yer buldum. SWM G03F diye. Ha, bu arabalara bir bak ya. Dacia'la yarış ediyor. 1060 lira mı? 1050 liraya 7 kişilik arabası var adamlar. Doğukan, bunun beygiri neydi?
Bu 1.5 motor 110 beygir.
110 beygir. Atmosferik motor var o zaman.
Atmosferik motor abi.
Hayatta bozulmaz. Tak tüpü devam et. Tüplüsü var mı?
Aynen öyle. Tüplüsü yok şu an, tüp şey yapmıyorlar, fabrikasyon gelmiyor.
Arkadaşlar bak, köye babam olan istediği araba manuel olsun, bozulmasın. Arka koltuklar <laughs> buradan çoluk çocuk arkaya geçer. 7 kişilik. İstediğin gibi kullan. Portakal gibi de rengi var. Yerden yüksek. Çay da taşır. Bu da arkaya yatamadık. Neyse.
Köşeden köşeden.
<laughs> Köşeden mi? Bayağı da yüksek bir araba ha. Yavaş. Ha, çarpmıyor.
Sıfıra sıfır abi.
7. koltuğu açtığınız zaman şeyi unutun arkadaşlar.
Koltuğu yatırabiliyorsunuz tabii.
Evet.
Şu şekilde.
Koltuk yattı mı? Onlar belki de çıkıyor.
Şu şekilde komple yatırabiliyorsunuz. Bagaj hacmi yaratabiliyorsunuz bu şekilde.
Süper.
Aynen.
Yani bu arabanın yedek parçası da varsa var ya, Türkiye'de bu araba satması lazım. Arkadaşlar kesin parçamız var diyorlar. MG gibi falan filan değil. Bir bakalım.
Cakir Auto hayırlı olsun diyor muyuz?